Merhaba sayın YouTube kullanıcıları. Ee, bugünkü videomda e, W W E iki K oyununun nasıl oynanacağını göstereceğim. Bu videoyu çekmemin sebebi, baktığım zaman oyun e, güzel olmasına rağmen e, kimse oynamıyor. Nedeni de yüklüyor, e, bakıyor ben oyunu oynayamıyorum. Neden? Kontrolleri gayet zor. E, do-, daha sonra siliyor ama kontrol, kontrollerini öğrendikten sonra gayet de zevkli bir oyun oluyor. E, ben oynamanızı öneririm. Şimdi oynamasını, oynanmasını göstereceğim. Bunun için antrenman modunda başlıyorum. Temel hareketlerden en ince hareketlere kadar göstereceğim. E, başlayalım. Adama yumruk atmak için sadece üstüne dokunmanız yeterlidir. E, eğer üç kez dokunursanız bir combo hareketi olur. Gösteriyorum. Bunun gibi. Daha sonra eğer adamı tellerden, e, sektirmek istiyorsanız hangi tele, e, atmak istiyorsanız o tarafa doğru çektirin. Gösteriyorum tekrar. E, daha sonra bu tellerden çektikte, çektirdikten sonra iki kez ekranı adamın üstüne doğru kaydırırsanız gördüğünüz gibi bir müdahale hareketi yapıyor. E, adama özel bir hareket yapmak için, e, iki elinizin baş parmağını, e, ekranın ortasına doğru kaydırın. Gösteriyorum. Sonra gö-, istediğiniz herhangi bir okun yönünde çekin ve her biri farklı olmak üzere dört hareket yapıyor. Adama göre değişir bu hareket. Ee, güçlü bir yumruk atmak istiyorsanız ekrana basılı tutun. Bekleyin bekleyin. Bıraktığınız zaman gayet güçlü bir yumruk atabilir. Ee, kırmızı yanıyorsa yu-, atmayacaktır demektir. Hmm. Ee, uygun bir pozisyon belirlemeye çalışıyorum. Allah Allah. Evet. Gördüğünüz gibi. Eğer adam yerdeyken, e, üstüne basarsanız karnına doğru bir tekme atar. Tekrar yere düşür, e, pardon pardon. Tekrar yere düşürdüğümüz zaman e, adamın üstünden yukarı doğru çekersek adamı kafasından tutup, aya-, e, tutup ayağa kaldırır. E, bu esnada istediğiniz hareketi yapabilirsiniz. Genelde yumruk atmayı öneririm. Ya da tutup herhangi istediğiniz bir hareket yapabilirsiniz. E, daha sonra tekrar adamı yere atalım. E, bekleyin.
E, köşenin üstünü üstüne doğru çektirirseniz e, köşeye çıkar ve buradan atlayış yapabilirsiniz. E, swipe yazan yerleri kaydırdığın zaman e, yeşil yanıyorsa yaptığınız anlamına gelir. E, signature e, yazısının üstünde bir el işareti var. Bu iki parmağınızla yukarı doğru çekin diyor. Pardon, yapamadım. Bunu yap bunu yaptığınız zaman tövbe. E, şu an şarjlı diye sanırım olmuyor. Tekrar deniyorum. Oyunun dediğim gibi kontrolleri gayet zor. Ama öğrendiğiniz zaman zevkli olacaktır. Bekleyin, hemen hallediyorum. Hmm. Yanda çıkan ok işaretinin üstünü çektirdikçe e, vuruş şiddeti artacaktır. Her karakterin farklı bir hareketi vardır. Adamın üstüne uzun süre basılı e, yerdeyken uzun süre basılı tutarsanız daha güçlü bir tekme atar. Gösteriyorum. Ee, başka gösterecek bir hareket. Adamı e, iplere doğru gönderebiliyorsunuz. Ama tam karşısında olmanız lazım. Tekrar bir hareket yapalım. Dört farklı hareketi var böyle. Adama, her adama göre değişir. E, bu hareketi yapmak için e, iki elinizle, yani iki parmağınızla e, ekran a, ek, hmm, iki parmağınızı ekranda aşağıya doğru kaydırın. Tekrar gösteriyorum. Adamın yanında olmanız gerekiyor. Adamın üstüne basıp yumruk atabilirsiniz. Bu şekil. Yakalama hareketini söylemiştim. Tekrar göstereyim. Oyun gayet zevkli ama şöyle bir sıkıntı var. Şu an antrenman modunda olduğumuz için bu kadar rahatız. Ama eğer normal bir maça girersek durum gayet zor oluyor. Ee, bir de e, diyelim ki ad, e, karşı taraf sizi yere yıktı. E, pardon, siz adamı yere yıktınız. Gösteriyorum tekrar.
E, pro- kenarda gösterilen karakterinizin resmine bastığınız zaman kendisine bir güç toplaması yapar. Bu da daha çok şey e, özel hareket gelmesini sağlar. Tekrar signature'ımızı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi şimdi finisher'ımız geldi. Adama vurdukça bu puanlar artıyor ve e, signature ve finisher'ımız geliyor. E, adamı ayağa kaldırıyorum finisher'ımı yapmak için. Finish, finisher yapmak için iki parmağınızı ekranda aşağıya doğru kaydırın. Bunda da aynı ok yönünde gösterilen şeyi çe- e, çektirin. E, gösterilecek başka bir hareket kaldığını zannetmiyorum. E, video buraya kadardı. İzlediğiniz, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.